Üyesi olarak bugün Sarıkamış şehitlerimizi anmak için
Geç de çekeyim birazdan. Dur birazdan. Telketi Dağı'ndan 2500 rakımlı zirvede.
Burada çok güzel Ağrı Dağı'nın sisler altında ve Aras Dağı burası çok güzel, muhteşem. Ve buraya herkesi bekliyoruz. Bir buraya çıkmaktan çok mutluyuz. Böyle güzel dağları gelip görüp, yani ülkemizin güzel dağlarını görüp bize tanıtan kişiler için onlara ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Yani insanları da buradaki dağlara gelip görmelerini istiyoruz. Özellikle Ağrı Dağı'nı ve sisler altında siz de çok rahat görebiliyorsunuz. Bu herkese nasip olmaz. Dağıdır. Kısa zamanda oraya zirve tırmanışı yapacağız. Siz dağcıları da buraya bekliyoruz.